Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Trafikte kaldık, yağmur vardı. Biraz önce de yayında olduğumuz gibi bitirdik analiz sentezi kahve molasını. Şimdi eve doğru giderken madem trafik var, yağmur var, hava soğuk, o zaman ben de dedim ki burada e, YouTube ailemle buluşayım. Bu aralar biliyorsunuz havalar soğuk. Ee, Ankara'da kar uyarısı varmış ama e, bugün baktığımızda piyasalarda hala bir dengelenme aralığı var. Şimdi net net hemen başlayalım. Neler oluyor, neler bitiyor, bunları konuşalım. Arabada çekiyorum çünkü değil mi, siz alışkınsınız zaten benim garip grup yerlerde video çekmeme. Başlayalım. Kriptoları da konuşacağım. Aşağıdan hemen E O S'lar başlamış. Neden Bitcoin'in düştüğünü de konuşacağız. Hemen başlıyoruz. Dolarda pazar, Cuma günü Merkez Bankası Başkanı'nın saat üç dört gibi görevden alınması artı İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesiyle beraber hem maddi hem de manevi anlamda piyasalarda bir güvensizlik hakim oldu. Reform paketini biliyorsunuz bekliyorduk. Reform paketinde öngörülebilirlik, güvenilirlik gibi konular konuşulurken şimdi e, bu birazcık sekteye uğrattı. Şu anda piyasada sekiz seksen beşlere kadar doların birincisi sığ olduğu için arttı ama ikinci en önemli neden yaratılan algı. Bu algılar, ben her zaman her yayınımda şunu söylüyorum, çok tehlikelidir. Çünkü Türkiye'nin kırılganlıkları olduğu için bu algıların tuzağına rahatlıkla düşebilir. Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesindeki algı en önemli, yabancıları özellikle tedirgin eden neydi? Ani bir faiz indirimine gidileceği. Bana göre Temmuz'a kadar bir faiz indirimi yapılmayacak gibi görünüyor. Yapılırsa dolarda tekrar bir kur şoku gelebileceği için bunların eminim ki göz önüne alındığını ben inanmak istiyorum. Diğer taraftan dolar kendine yer arayışında, yedi seksen ila sekiz on arasında yer arayışında. Şöyle bir şey yapılabilir. Eğer ki gram altınınızı iki yüzden iki yüz elliden aldıysanız ama uzun süredir biliyorsunuz üç yüz doksanlara kadar düşmüştü. Dolardaki bu artışı lehinize çevirmiş olabilirsiniz. Ama ben her zaman bütün sepetinizden vazgeçmek yerine yarım yarım belli şeylerin yapılmasını daha sağlıklı ve daha sabırla yapılması gerektiğini altını çiziyorum. Bunu nokta. İkincisi, şimdi gram altın dolardaki gerilemeyle beraber birazcık dört yüz otuz dörtlere kadar gerileyecek. dört yüz yirmilere kadar bir gerileme olabilir. Ama şu anda unutmayın ki bir topu yüksekten attığınız zaman sekmeler gerçekleşecektir. Ve bu sekmeler gerçekleşirken dalga boyları yüksek olacaktır. O yüzden nedir? Ee, Cuma günü toplayanlar kar satışlarını şu anda yapıyorlar. Orada bir düşüş var. En büyük düşüşün nedeni bu. İkincisi de yer arayışı. Doların yerine oturması için dediğim gibi yedi seksen ila sekiz on mantıklı bir bant. Bu bant da böyle devam edecek. Diğer taraftan altının onsu. Şimdi Fed Başkanı Powell'ı gördük değil mi? Powell'ın açıklamaları geliyor. E, bugünkü e, kahve molasında da en önemli gündem maddesinde ne dedim? Onsun gözü Powell'da. Ons Fed'den besleniyor. Dışarıdan gelebilecek paralardan besleniyor. Gram altın içeride ons artı dolardan besleniyor. Bunu biliyoruz. Şimdi onsta bir artış eğilimi söz konusu. Powell'ın, çünkü Biden'ın özellikle üç trilyon dolarlık yeni bir paketi açıklayacağım demesi, yeni bir paket üzerine çalışıyorum demesi bize şunu gösteriyor ki altının onsunda yükseliş başlayabilir. O nedenle gram altını olanlar dolardaki artıştansa, eğer dolar yüksekken sattıysanız ne ala, ama eğer satılmadıysa ve beklemedeyseniz o zaman ne yapılabilir? Ons artacağı için tekrar sizin altınlar değerlenebilir. Bakın pandemi sanılandan çok daha uzun ve çok daha sancılı olacak. Bunu anladık değil mi? Bunda hemfikiriz. Bu sancı devam ederken, aşılar tedarik edilemiyorken, ki şunu da söyleyeyim, COVAX diye bir dernek kurdu, bir organizasyon değil. Dünya Sağlık Örgütü ve Avrupa Birliği. Maddi durumu olmayanlara aşı tedariği üzerinden konuşuluyordu. Şimdi bu aşı tedarikçi dediler ki kusura bakmayın, fakirlere aşı yok. O yüzden aynı gemideyiz, aynı yoldayız. Romantizmine ben açıkçası pek fazla inanmıyorum. Bunu da analiz sentezde sürekli de e, gö- önüne, göz önüne getiriyorum. Türkiye'de bir kapanma an meselesi. Tam kapanma olur, yarı kapanma olur. Bakın biz üç tane cumartesiyi dışarıda geçirdik arkadaşlar. yirmi iki bine kadar çıktı. Ağır hasta sayısı artıyor. O nedenle şu andaki durum maske, mesafe, hijyen, birbirimizden uzak duralım. kırk beş dakika kuralı getirildi. Hangi kırk beş dakika? Herkes restoranlarda oturuyor. Bebek otel kapatıldı, baskın yapıldı. Şimdi bir daha böyle bir durum olursa ne diyecekler? İşte e, lisansı iptal edilebilir. Hangi lisans iptalinden bahsediyoruz? Ben vatandaş olarak daha iyi şeyler görmek istiyorum. Daha denetlenmek istiyorum. Bazı yerleri gördüğümde gerçekten ihbar edesim geliyor. O yüzden şimdi siz bu pandemiden kolay çıkmadan dolar, euro ve bu özellikle Merkez Bankası Başkanı'nın değişimiyle başlayan, ama bugün mesela takvim gelecekti. Takvimi bekliyor piyasalar. Takvimle biraz daha soğuyacaktı. Takvim gelmedi. Birincisi. Yarın bir manifesto var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir güven vurgusu bekliyor piyasalar. Diyecek ki serbest piyasalar devam edecek. Ben ellemeyeceğim. yüzde on dokuzluk faiz devam edecek. Bir anda değiştirmeyeceğim. Faizi sevmiyorum ama bu acı reçeteyi ben de destekliyorum demesini bekliyor piyasalar. Çünkü borsa, bakın borsa iki gündür devre kesicilerini çalıştırıyor. Ne demek oluyor? Çok sert düşüşler olduğunda devre kesiciler çalışır ve on beşer dakikalık aralar verilir. İki gündür. Şimdi mer- şimdi Siz kur rahatlıyor diyoruz. yedi seksen, yedi yetmiş beşlere kadar gördü ama borsadaki maliyetler daha önemli. Borsada çok fazla maliyet var. Yabancılar bir şekilde paralarını T L karşılığında belli değişimleri, değiş tokuşları yapmaya çalışıyorlar. Ağustos iki bin on sekizdeki swap faizleri nerelere, yüzde binlere kadar çıkmıştı. Bu o kadar sert olmamakla beraber yüzde on dörtten, yüzde on dörtten yüzde yüze çıktı. Yüzde iki yüz ellilere doğru gidiyor. Yüzde iki yüz elliden yüzde dört yüzlere kadar gidecek yolu var. Bu bizlere maliyet olarak geliyor. Borsa bir ülkenin prestijidir ve bin iki yüz seviyesinin altına düşmesi tehlikelidir. Belli bantlar vermek zor deniliyor ama bin iki yüz eşiktir, bin iki yüz elli eşiktir. bin üç yüzün bile altına inmesi aslında tedirginliktir. Ve dediğim gibi burada önemli olan aslında yapılacak olan adımların devamlılığı, sürdürülebilirlik bekliyor. Kriptoya geçelim. Şimdi borsada bu çalkantı devam edecek. Bu çalkantıda bence kenarda beklemek en önemlisi. Kriptoya gidelim. Kriptoda bir Norveç Merkez Bankası'nın durumu söz konusu. Norveç Merkez Bankası'nın başındaki isim dedi ki alternatif olarak kriptolara yönelmeyin, riskli olabilir. Powell dedi ki, Yellen da söylüyor. Ne diyorlar? Dijital parayla ilgili bir durum var. Ne yapacağız dijital durum, dijital kurumlarla, dijital paralarla ilgili? Düzenlemeler gelene kadar ben karışmayacağım ama oralara da yönelmeyin diyor. Norveç Merkez Bankası'nın bu adımıyla beraber Bitcoin elli dört bin dolara kadar gevşedi. Düşer mi derseniz elli üç bin dört yüzün önemli bir çalışma noktası olacağını düşünüyorum. Ama şu anda bizim en büyük beklediğimiz dominansın düşmesi ve dominansın düşmesinden sonra altcoin'lere paranın akması. Altcoin'lere paranın akması an meselesi. M K R, Matic, Uniswap, L T O, Enjin, bunların hepsinde bir hareket olacak. Bu arada krip bir anda borsa, dövizle ilgili de şunu söylemek istiyorum, mecburum. sekiz seksen beşi gördü demek, o sekiz seksen beşe mutlaka bir şekilde geri gitmek isteyecek demek. Dövizin genel hareketleri bu yöndedir. Dövizler, e, borsa da aynı şekilde düştüğünde oraya bir şekilde geri gitmek ister. Döviz yükseldiğinde bir şekilde oraya gitmek ister. Şu anda bu sekiz seksen beş uzakta demeyin. Yanlış bir hamleyle rahatlıkla sekiz seksen beşe piyasalar açıkken de gelebilir. Ama bu altı ila dokuz ayı alabilir. O nedenle dikkat edilmeli. Cardano'nun önemli bir, şimdi aşağıda gördüm. Cardano'nun önemli bir sıkışıklığı vardı. Alınıp beklenme olabilir. A V, Matic, M K R bunlar Bitcoin'deki hareketlenmeyle beraber eğer on ila on beş dolar sert düşüşler olmadığı sürece gelecek vaat ediyorlar demektir. Burada önemli olan şimdi Siz coinlere baktığınızda eğer iki x, üç x size yaptırdıysa ve hala siz altcoin geldiğinde sekiz x bekliyorsanız kusura bakmayın, bu doğru değil. Şu anda Bitcoin'deki düşüşle beraber L T C, Litecoin, Ethereum, Ripple, e, Cardano, Matic, B K R bunların hepsi bir şekilde düşüş eğilimine girdiler. Topar Toparlanma altcoin'lerde birazcık daha sert bir şekilde olacaktır. Çünkü Bitcoin şu anda bir darbe yedi. Ama bizim, biz ne diyoruz her seferinde? Bitcoin duracak ki, bir yerde duracak, dominans duracak ki altcoin'lere doğru hareket edebilsin. Dediğim gibi ben her zaman şunu AVAX'la ilgili AVAX'ı gördüm şimdi. AVAX bence bir süre nefes almak zorunda. AVAX'a sert bir artışı ben açıkçası beklemiyorum. Altın onsta artışı bekliyorum. Çünkü Powell'ın, e, gidişatın o kadar, onun istediği kadar iyi olmamasıyla beraber bir şekilde destek verecek. Neden destek verecek? Çünkü geleneksele de ihtiyaçları var şu anda. üç trilyon dolarlık pakette bunların hepsi yine neye, e, destek verecekler? Altına, gümüşe destek verecekler. Gene kriptoya destek verecekler. üç trilyon dolarlık paketin hızlı çıkması demek benim altının onsunda artışı görmem. bin yedi yüz, bakın bin yedi yüz otuz yedi bandında bekliyor olması önemli. bin yedi yüz elli oradan bin sekiz yüzün üzerine atabilir. Aşağıda Stellar'ı sormuşsunuz, gördükçe söylüyorum. Stellar biraz yavaş kaldı. Çünkü Ripple da yavaş kaldı. Bunu da söyleyelim. E, ama dediğim gibi altında bir gelecek var. Dolar arayışta, borsadaki düşüş, e, önemli. Bizim için değerli. Çünkü borsamız değerli. bin iki yüzün altı kritik. Sert bir adım gelmezse, bakın eğer manifestoda ekonomiyle ilgili bir güvence paketi gelmez veya bu takvim, salı günü gelecek olan takvimi, en geç salı günü denilmesine rağmen gelmeyen takvim bir şekilde eğer bir an evvel açıklanmazsa bunların hepsi etkili olacak ve bunların hepsi, e, borsayı bin iki yüzün altına çekecek. binin altına kadar sert bir zamanda etkisi var. E, bu benim dileğim, bu sürecin uzun vadeli olmaması. Çünkü iki haftalık bir türbülansı kolay kolay etkileyem, kolay kolay kaldıramayabiliriz. Kırılganlıklarımız var. Yabancı kurumlar bizim büyümelerimizi revize etmişlerdi. Büyümelerde hepsinde bir geri adım gelmeye başladı. Neden? Çünkü, e, dediler ki işte bu beklentileri kırdı, öngörülebilirlik ayağını kırdı diye. Bizim gidişatımızda Naci Ağbal ve Lütfi Elvan'ın tarzı, o ikisi iki ayak oluşturmuşlardı. Şimdi bir ayağın, e, koptuğunu düşünürsek burasının bir an evvel çözülmesi gerekiyor. Kabine revizyonları her an gelebilir. Bakanlıkta her an ayrılmalar olabilir. Gelecek olan isimler önemli. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin, e, ikinci senesine doğru gidiyoruz ve yeni revize önemli. Bu revizelerin hepsine bakacağız. Tabii ki de AK Parti hükümetinin devamı geli-, yani AK Parti hükümetinin genel duruşunu devam ettirecek isimler gelecek. Ama burada yeni kan, taze kanlar önemli.
Ve tabii ki mesajlar. Yarınki kurulu da, e, kurultayı da zaten konuşacağız analiz sentezde. Konuklarım var. Ekonomi anlamında da benim için en önemlisi yapılacak olan açıklamalar. Şu anda reform ikinci plana atıldı ve bütçe. Ben şu sıralar çok fazla bütçeye, e, bütçeye inanmak, e, bütçeyi önemsemiyorum. Çünkü şu anda bütün dünya genelinde bütçelerde kriz var. Bütçelerin tutturulamayacağı var. O nedenle bütçeden çok hane halkı, geçim sıkıntısı, enflasyon, size bana dokunan enflasyon ve tabii ki, e, bu sürdürülebilirlik daha önemli diyorum. Böyle noktalıyorum. Yarın yeni bir yayında görüşeceğiz.